Herkese merhabalar arkadaşlar. Cities Skylines serimize devam ediyoruz. Ben bir önceki bölümde de galiba böyle bir şey olmuştu. Ben biraz önce tam kayda girdim. Biri aradı falan, ona bakmam gerekti. O sırada da şurayı yapmıştık. Şuraya bir yol daha yaptım ben. Onun dışında hiçbir şey yapmadık. Şuralara şey yapmaya başlamıştım ki kaydı durdurmam gerekti. Şimdi buralara devam edebiliriz. Şu arayollara. Hop. Tamam. Buraya da çekelim. Çekemedik. Şöyle mis gibi oldu. Ama tam ortalı olmayabilir ama idare etsinler. Şunu biraz daha yakınlaştıralım ki şurası kötü gözükmesin. Hop. Bu değil. Ağaçlı. Heh. Hop. Şurayı da çekelim. Burayı da çekelim. Şimdi bizden ne istiyorlar bir de ona bakalım biraz sonra. Heh, tamam. Şimdi trafik ne alemde bir bakalım. Trafik gayet de akıyor. He, çarşıya çok giriyorlar. Çarşıya girmek için de şuradaki girişi kullanıyorlar ve buradan dağılıyorlar. Baksana bu nasıl bir geliştir. Aslında buradan girişi buradan yapsaymışız daha mı iyi olurmuş bilemedim. Ama iyi ya, bir sıkışıklık yok, akıyor yani sonuç olarak. Aynen. Şimdi bir şey de yapalım. Artık otobüs koyabiliyor muyuz? Biyoyakıt koyalım koymuşken de. 200K'da paramız olmuş yani, zengin olmuşuz. Ben bunu nereye koyabilirim? Buraya koyayım ben bunu. Şuraya koyayım ki dönüp buradan gitsinler. Tamam. Tabi hattını da çekmek lazım. Otobüs hatları, otobüs mi dedim daha demin? Neyse. Otobüs hatları pek... Lan? Aman diyeyim, yapmayın öyle şeyler. Otobüs hatları çok şey oluyor ya. Çok trafik yaratıyor ama şimdilik idareten kullanalım. Mesela buradan inecek bunlar falan, gelecek. Gerçi o önemli değil. Bir kere çıkacaklar.
Var ya, şuraya koyayım. Buraya koyayım. Buraya koyayım. Çarşıya da gelsinler. Buradan gelsinler. Sonra sanayi uğramasın bu. Dönsün geri buraya gitsin. Bak ya, yine yangın çıktı. Şuradan şöyle yapalım. Sonra gelip şöyle yapıp böyle yapıp böyle yapmayıp şuraya yapalım bunu. Sonra birleştirip bitirelim artık. Aynen, complete. Tamam. İlk hattımız burada olsun. İkinci hattımız nerede olsun? İkinci hattımız bu iki şehir arasında olursa daha iyi olur. Şöyle yapalım. Valla normalde bunu bir de tersine yapmak lazım da hiç gerek yok. Hiç gerek yok o kadar trafik yükünü çekmeye. Buradan gidelim biz. Buradan çıkış da var. Buradan gelir. Buradan gireriz. Gayet de mis gibi de olur. Hatta şuradan girelim ya. Buradan gelip sonra gelelim buraya. Şöyle gelelim. Şöyle gelip nasıl bir yol izliyor? Öyle bir yol izliyor. Madem buradan geçecek, tekrar buraya bir durak daha atalım. Sonra bunu tamamlayalım. Tamamlanmadan önce buraya da bir tane durak koyalım. Önce mis gibi oldu. Hemen bunun bir rengini değiştireyim. Aa dur. Otobüsün türünü değiştirebiliyorduk. Bize ne getiriyor ne götürüyor acaba bunlar mesela? Körüklü otobüs var galiba, 200 falan da onun şeyi. Neyse, bir kullanıma göre değiştiririz. Şimdilik şununkini de bir yeşil yapalım. Burası yeşil, tamam. Bir de şu arada gidip gelecek olan buradan gitsin, böyle gelsin. Burası çıkış genelde. Buradan giderse böyle gelirse olmayabilir. Biz ne yapalım biliyor musun? Şuraya bus only atalım. Gelsin böyle, ne olacak? Sonra da Şöyle hop buraya koyalım. Sonra buraya koyalım. Gelelim buraya koyalım. Buradan da bağlansın burası tekrar. Ya buraya gelsinler bir şekilde işte. Mesela burada insin. Buraya yürüsün. Buradan gelsin buraya. Ama buradan buraya geçecek yol yapmamışız mesela. Bu kardeşlere yeni evler verelim. Tüh, şuradaki büyük yıkıldı ya. O iyi olmadı ama olsun. Buradan gelsin hop buraya. Mis gibi oldu. Bence gayet güzel oldu. Bunun da rengini değiştirelim. Sanayi. Sanayi sarı yapalım. Bu yeşil pek güzel olmadı ya. Kör edecek bizi. Şöyle yapalım biraz. Öyle de yeşilin içinde hiç gözükmedi. Neyse tamam, idare eder. Bir araçlar çalışmaya başlasın bakalım. Elektrik sıkıntımız niye var bizim ya? Biz elektrik sıkıntımızı şimdi neyle çözebiliyoruz? Petrol santrali gelmiş. Jeotermal gelmiş. 80 megawatt veriyor. Jeotermal iyidir ya. Su kullanmadığına emin miyiz bunun? Yani su ısıtmadığını acaba emin miyiz? Nereye koyacağız lan bunu? Nereye koysak ki? Gürültü de yapıyor bu. Çok şehrin yanında bir yerde olmaması lazım. O yüzden şöyle bir şey. Aa, ne kadar mantıklı ya. Bak şimdi, bak şimdi. Bak. Üf, çok mantıklı ya. Hop tamam. Elektriğimiz artık sorunsuz. Bakalım. Aynen öyle. Bütçesini de düşürelim. Bizim şu hala çalışıyor değil mi? Aynen. Bütçemizi de düşürdüm mü tamamdır. Yeter o kadar o. Su da iyi. Çöp sıkıntımız büyük. Çöp sıkıntısı. Aa, gitmiş, tamam. O kadar da büyük değilmiş demek ki. Artık şuralara yavaştan yerleşim izni verelim. Çünkü yerleşmek istiyor adamlar. Yerleştirelim hemen buraları. Aa, ben şey kullanmadım inşallah ya. Kameranın yönünü değiştirmek için mouse'un orta tuşunu.
Çarşı. Buraya yerleşeceğiz. Şuradaki yolu da aslında bir an önce halletmemiz gerekiyor. Şuradan ben yolu çekeceğim. Buradan da ikiye böleceğiz. Sonra da ayrılacak bu şekilde. Hatta buradan bir yerden tekrar bağlarız aşağıya. Bizim yolun karşısına geçip bir de buraya kurulmamız gerekiyor. Yani toprak boşa gitmesin sonuçta, kurulalım oralara da. Durum nasıl? Durum iyi. Şöyle yapalım. Hatları bir kontrol edelim. Ne oldu, ne bitti? Mesela burada nasıl durumlar? Sanayi çok kullanan yok. 3 araba fazla yani sanayi. 2'ye düşürelim. Gerek yok. İleride lazım olursa tekrar 3'e çekeriz. Burada durumlar ne? Burada birikme olmaya başlamış aslında. Otobüsü şey olarak değiştirebiliriz. Bendy bus. Kaçlıktı bu? Aa, niye değiştiremiyorum? Açılmadı mı bu? Galiba açılmadı ya. Ah be, sadece bunu seçebiliyorum. Anladım. Tamam. O zaman sayısını arttırmamız gerekiyor. Zaten 9 tane fazla yeterince ya. Neyse 12 bari yapalım. Sonra diğerine bakalım. Şuna bakalım. Bu iyi. Bu güzel. Bu gayet güzel. Bakıyorum, bakıyorum. Heh. Tamam. Bizim başka hala yerleşim yerine ihtiyacımız var. 7000'de bunlar açılmaya başlıyor. Şöyle buraya da yerleşsinler. Şuradan bir bakabilir miyim? İşsizlik ne? İşsizlik %6 mı? %5 mi? Ne demek lan %5?
Yanlış, herhalde yanlış bakıyorumdur. Öyle değildir orası. Burayı da çevirsek mi artık sanayi alanına? Aslında burayı da yaparsak çok fazla trafik olur. Zaten burası var ya çok yoğun. Şey yapalım ama. Şunu yapalım. Buradaki arkadaşların sırası da buraya çekelim. Niye böyle bir yoğunluğu niye arttırıyorum bilmiyorum ama burayı böyle her yeri kullanıyor gibi olmasın. Orayı da yıkarız. Oradaki arkadaşları buraya taşıyoruz. Kardeşim masrafınızı devlet ödeyecek. Şey yapmayın. Ben sizi şöyle kaldırayım buradan. Hop tamam. Mis gibi oldu. Gayet güzel oldu bu arada. Sabrina Blackwell Street. Şimdi çarşımızda durum gayet güzel. Bisikleti teşvik ettik. Burada da ediyoruz. Yine buraya bir bölge açalım. Burada da teşvik edelim. Buraya ne diyelim? Şehir merkezi. Ne denebilir? Vallahi aklıma hiçbir şey de gelmiyor ya. Yine sanayi yazıyordum. Tövbe estağfurullah. Yeni şehir diyelim. Salla. Nasılsa işlek kasabayız da. Kasabalarda böyle yerler vardır. İşte yeni sanayi, eski sanayi, işte yeni şehir falan öyle yerler olur. Yeni şehir diyelim buraya da böyle güzel. Bunların hepsini böyle alayına bir yere bırakmak kötü oldu. Trafik yaparlar çünkü. Bak salakları gördünüz mü? Tur attılar böyle etrafında, gittiler bu taraftan. Bak buradan geliyorlar. Bak tekrar buraya girdi. Ve tekrar buradan çıkıyor. Ve tekrar buraya girdi. Oğlum ne yapıyor bunlar? Bu sefer bırakabildiler. Niye öyle bir salaklık yaptılar ki onlar acaba? Park sıkıntımız var mı? Var. Küçük şuraya koyamıyor muyuz? Koyamıyoruz. Büyük koyalım o zaman. Büyük koyarız yani. Niye koyamayalım? Yol da yaparız hatta.
Başka nerede sıkıntımız var? Başka yok. Bunlara da park yapmak lazım. Buraya yapalım bir tane. Bir de buraya yapalım. Şuraya. Bunlar da faydalansın. Onlar da faydalansın. Gayet de faydalandılar. Aferin. Çok güzel oldu. Park bakım binamız var mı? Varmış. Koysak mı acaba bir yere? Buraya koymayalım. Nereye koyabiliriz acaba? Şuraya koyalım. Şurası çok güzel bir yer bak. Elektrik. Dur kardeşim, ne yapıyorsun ya? Heh. Park bakım binası. Şimdi daha iyi şey yapabilir. Etki alanı daha büyük olabilir parkların. Oldu mu acaba? Anlamadım. Oluyordur ya. Niye olmasın? Olur olur. Şimdi taleplerimiz bunlar. Ama lan burada yangın çıkmış. Allah'ım ya. Biz şey mi dağıtsak? Duman dedektörü mü dağıtsak? Ama buna da para gidiyor zaten, 8000 gelirimiz. Bina başına galiba. Evet, bina başına. Yüklü bir para çıkacak o zaman ilk başta bizden. Bilemedim ya. Neyse şimdilik bir dursun. O kadar acele etmemize gerek yok bence. Bak çöp sıkıntımız var. Çöp iki tane de burada şeyimiz var halbuki. Ama alıyorlar ya. Aynen alıyorlar. Aa. Azalıyor, çoğalıyor falan. Buradan nereye götürüyorlar? Geri dönüşüm tesisini. Ha, kullanıyorlar mı acaba? Geri mi dönüştürüyorlar acaba? Adı geri dönüşüm tesisi olduğuna göre büyük ihtimalle öyledir. Benimki de soru yani. Biraz daha şey yapalım. Şurayı da mesela bu şekilde boyayalım. Burayı da boyayalım. Bir de şuraya şey koyalım. Tek sıra yeterli. İhtiyacı görsün yeter. Tamam. Gelin kardeşim, yerimiz var. İzin veriyoruz. Bina yapabilirsiniz. Vergi mergi alıyor muyduk? Alalım yani. Ha, 12'ymiş zaten, tamam.
Bizim harbi yetişmemeye başladı. Bir şey yapalım. Şunu da şöyle düzenli olsun. Ben bir tane daha geri dönüşüm tesisi alacağım. Çünkü yetmemeye başladı. Hatta iki tane mi alsam o kadar abartmayayım. O kadar olmasın. Şöyle elektriğinizi de verelim. Suyunuz vardır. Suyunuz var. Burada da vardı. Evet. Dur. Demin şurayı fark ettim de şurayı bir düzeltelim. Heh, mis gibi. Burası da şehir merkezinden sayılsın. Burası pek bir boş oldu yahu. Bunu ne yapalım? Bir ağaç mı eksek? Şöyle biraz ağaç ekelim. Bundan da ekelim. Ondan ekmeyelim. Vazgeçtim. Ya da ekelim ya. Niye ekmiyoruz? Ekelim. Biraz da bundan. Heh, tamam. Ya bunu toplu ektiğimiz bir şey vardı. Mod vardı. Sürüme uyumlu olmadığı için onu yüklemedim. Öyle kaldı. Acaba güncellediler mi? Bir bakmam gerekiyor da. Onun için de vaktim yok fazla. Belki bir ara bakabilirim. Ne oldu lan? Arabalar yavaşladı. Bana mı öyle geldi? Yok, yavaşlamamış herhalde galiba. Neyse, önemli değil. Biz şuraya da verelim ya. Çok oraya gitmesin de şu kadar daha verelim. Hop, yerleşin yerleşin. Sanayiye ihtiyacımız var da. Sanayiyi daha büyütürsek bizim için çok büyük sıkıntı olabilir. Emin de değilim. Olmayabilir ama olabilir.
Şöyle bir yol çekeyim. Ama gerçi burası verimli toprak değil. Şuraları verimli toprak. Şöyle bir gariplik yapabilirim. Şöyle yaparım. Dur. Hepsini değil. Şöyle yapayım. Burası da değil. Pardon. Buraya yerleşebilirler. Bir de suyunu çekelim. Sanayi ihtiyacımızı da biraz böyle karşılamış oluruz. Yine buğday tarlası. Bu nasıl lan hayvan çiftliği? Hayvan yok. Garip. Aa, büyük kasabada olduk. Hadi bakalım hayırlısı. Ne açılıyordu büyük kasabada? Bunlar açılıyordu. Dur, durun. Ben vazgeçtim. Arkadaşlar ben vazgeçtim. Neyse böyle bir geçiş noktasıymış gibi olsun. Buralara bunlardan yapalım. Büyük olsun artık. Ama bu yollar onu kaldırır mı? Kaldırmaz tabii ki. O yüzden hepsini yapmasak daha iyi gibi. Burayı da yaparız. Birkaç daha yaparız buradan. Diğerlerini yine küçük yaparız. Tamam, mis. Ofis bölgesi de mi yapsak ama okulumuz yok. Üniversitemiz açıldı mı? Üniversitemiz açıldı. Üniversite de koyabiliriz. Ama ona bir sonraki bölümde uğraşalım arkadaşlar. Üniversite özel bölge yapabiliriz veya şurada güzel bir böyle deniz kıyısında, ay çok iyi olur. Deniz değilmiş pardon. Nehir kıyısında çok güzel gözükür. Öğrenciler de motive olur böylece. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.